Eşi anlatıyor, diyor ki baktım Resulullah adeta kıvranıyor. Sağa dönüyor, sola dönüyor, adeta inliyor Allah'ın Resulü. Dedim ki diyor, ya Resulallah, uykusuz geçiriyorsun geceyi, ne oldu? Diyor ki yerde bir hurma gördüm. Zayi olmasın, israf olmasın, telef olmasın diye onu yedim. Şimdi diyor onun sadaka malı olmasından endişe ediyorum. Çünkü peygamberlere sadaka haramdır ve toplanan ganimet mal da gelir. Mescidin bir tarafına diyelim ki yığılır, toplanır. Acaba oradan bir hurma parçası mı, bir hurma mı düştü, bir hurma mı geldi, ben onu mu yedim diye endişe tutuyorum. Büyük ihtimalle kendisinindir ama böyle bir ihtimal binde bir dahi olsa o korku, o endişe kendisini titretiyor. Sağına dönüyor, soluna dönüyor. Bugünün insanı bizler olsak ne diyeceğiz ya? Ya zaten bilmiyordum diyeceğiz. Bir hurmadan ne çıkar ki diyeceğiz. Acaba o kamunun malı mı, devletin malı mı, ganimet gelen fakirin, fukaranın malı mı? Böyle bir endişeyin, endişeyi taşıyan Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetiyiz bizler. Bir hurmadan ne çıkar? Ama o yeri geldiğinde yarım hurmayla dahi olsa kendinizi ateşten sakının, ateşten koruyun diyordu. Gerek infak noktasında, demek ki yeri geldiğinde de yarım hurma da olsa, bir hurma da olsa acaba bu benim için azaba vesile olur mu? Yediğim kursağımdan geçen haram mıdır, değil midir? Böyle bir endişeyi hissediyor. Hazreti Ebubekir'in kendisine hizmetçisinin getirdiği ve daha sonra nereden buldun dediğinde işte daha cahiliye döneminde yaptığım bir kehanetten, falcılıktan kazandığım bir ücretin karşılığı aldığım getirdiğim içecektir dediğinde elini boğazına atıp kusmasını biliyoruz değil mi ya? Karnı aç sormamış demek ki o an her defa sorarken, ama ondan sonra aklına geliyor soruyor ve diyor ki böyle böyle deyince boğazına atıyor elini ama çıkmıyor. Boş mideden ne çıkacak? Diyorlar ki ey Ebu Bekir su iç de karnını su ile doldur da ondan sonra diyor onu çıkarmaya çalış. Bu şekilde çıkarıyor. Ya sonunda da bir yudum süt için mi bunu yaptın dediklerinde ben Allah'ın Resulünden işittim ki haram ile büyüyen gelişen bir vücuda layık olan ateştir diyor. Ya bu hassasiyet hepimiz olması gerekiyor. Hazreti Ömer yine kendisine ikram edilen bir sütün kamuya, devlete, millete ait olan zekat develerinden sağılıp getirilen bir süt olduğunu işitince aynı tavrı, aynı davranışı gösterecektir. Yani devletin hakkı diyecektir, milletin, kamunun hakkı diyecektir, boğazımdan geçmesin diye bir yudum sütün hesabını yapacaktır. Bugün idarecilerin işi çok zor değerli müminler. Çocuklarınızı yetiştirirken devlete kapağı at da gerisini boş ver diyorsunuz, toplumun anlayışı bu. Vallahi çok zor, işimiz çok zor, memurların işi çok zor, idarecilerin işi daha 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 zor.
Hesap var, mahşer var. Ne yiyecekler milletin malını, ne de yedirecekler milletin malını. Muhtarından, belediye başkanından, valisinden, bakanından en tepeye kadar. Bu hassasiyeti dinimiz bize öğretiyor.